İnşa olmak için kalk. Gece okuyuşu seni inşa edecek. Peki hangi okuyuş? Tertil üzerine olan okuyuş. Kişiyi gece inşa eder. Şimdi burada sormamız gereken şu. Tertil üzerine okumak ne demek? Dikkat edin, kıraat demedi. Tilavet demedi. Ama biz madem ki tertil üzere okumanın ne olduğunu söyleyeceğiz, ister istemez kıraatin ve tilavetin de ne olduğunu söylememiz gerekir, değil mi? Kıraatten başlayalım. Kara'dan gelir. İkra oradan türemiştir. Emir kipidir. Yani oku deriz ya, toplamak demektir. Mesela Arapçada kasabaya garye denir. İnsanların toplandığı yer. Kıraat anlayarak okumaktır. Harfleri yanlarına getirip kelimeleri, kelimeleri yanlarına getirip cümleler oluşturmaktır. Ve böylelikle o cümlede ne söylenilmek isteniyor onu görmeye çalışmaktır. Peki tilavet üzere okumak ne demek? Tilavet de iletmek demektir. Şems suresinde Allah şöyle buyurur. Ve şemsi ve duhaha. Güneşe ve onun aydınlığına andolsun. Vel kameri izâ telaha. Dikkat edin. Klasik meallerden söyleyeyim. Onu takip ettiğinde aya andolsun. Oysa ki telaha diyor. Tilavet kelimesi biliyor musunuz? Yani şöyle diyebiliriz. Güneşi okuduğunda aya andolsun. Nasıl yani? Ay güneşi okuyormuş. Güneşin ışığı kendinden midir? Evet. Ayınki? Hayır. Nereden alır? Güneşten. Ayın ışığını güneşten alması ve böylelikle önce kendisinin aydınlanması, sonra dünyayı aydınlatması meğerse onun bir tilavetiymiş. Yani okumasıymış. Ay güneşi tilavet ederek, yani onu okuyarak hem kendisi aydınlanıyormuş hem de dünyayı aydınlatıyormuş. O zaman biz buradan şunu anlıyoruz. Hem seni hem de senin aracılığınla başkalarını aydınlatmayan okumaya okumak denmez. Seni aydınlatmıyorsa ve senin vesilenle başkaları da aydınlanmıyorsa sen boşuna okuyorsun. Sana vahyettiğimiz bu kitabı ilet. Hem sen aydınlan hem de başkalarını aydınlat. Kur'an'ın bir ismi neydi? Nur. Nur'un anlamı neydi? Işık değil mi? Eyvallah. Kur'an ışık saçandır. Ama kime? Aydınlanmak isteyene. Kime? Karanlıktan rahatsız olana. O yüzden diyor Rabbimiz ki bu kitap sizi karanlıklardan aydınlığa ulaştırmak için indirildi. Karanlıktan aydınlığa demiyor. Dikkat edin. Karanlık çoğul geçiyor ama aydınlık tekil. Karanlıklardan aydınlığa. Çünkü öyledir. Aydınlık tektir.
Eyvallah. O yüzden tilavet üzere okumak bu. Peki tertil üzere okumak ne? Meallerde şöyle geçer. Tertil üzere oku, yani düşüne düşüne, anlaya anlaya, sorgulaya sorgulaya. Tabii ki doğru bir yaklaşım. Hani yanlıştır demiyoruz. Ama aslında tertil üzere okumanın ne olduğunu öğrenmek için yine bu kavramın geçmiş olduğu başka bir ayete bakacağız. O kafirler dediler ki bu Kur'an ona böyle toptan bir seferde indirilmeli değil miydi? Biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle tertil üzerine indirdik. Yani kısım kısım, konu konu, pasaj pasaj. Ondan dolayı tertil üzere Kur'an okumak, Kur'an'ı Allah'ın indirdiği gibi okumaktır. Ne anlarız buradan? Sindire sindire dedikler bu. Yani açtın okuyorsun bir bölümü. Onu bir anlayacaksın, düşüneceksin değil mi? Tefekkür edeceksin. Hikmetlerini kavramaya çalışacaksın. Ve en sonunda artık onu uygulamak için harekete geçeceksin. Ortaya ameller koyacaksın. Ondan sonra diğer bölüme geçeceksin. İşte tertil üzere okumak bu. Bu okuyuş şekli kişiyi inşa ediyor. Dikkat edin, özellikle inşa kelimesi burada geçiyor. O yüzden tertil üzere okumak dediğim gibi arkadaşlar. Onu anlaya anlaya, ama ben asıl şöyle diyorum. Tertil üzere okumak, yaşaya yaşaya okumaktır. Eyvallah.